Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor e, Bayramı ama on dokuz Mayıs aynı zamanda kurtuluş ve kuruluşun da başlangıcı. E, bugün Türkiye'nin her tarafında bu bayram kutlanıyor. Biz iktidar gidecekse eğer bürokrasi çok erkenden haber alıyor. Biliyorlar. Dolayısıyla bunu bayramlarda yansımasını da biz e, statlarda görebiliyoruz. Bugün bir okulumuzun hazırladığı e, stat'taki vardı, arkadaşlarımız birlikte oradaydı. Stat'taki törenlerde Atatürk'ün Türk gençliğe hitabesini okudular. Gençler de Atatürk'e cevabını okudular. Hep birlikte söylediler. İzmir Marşı bir dönem yasaktı. İzmir Marşı'nı gümbür gümbür oralarda artık çaldılar. Umarım Türkiye, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bugünkü konferansımızın konusu da o. Değerli komutanımız Sayın Osman Özbek aramızda. Kendisi bizi kırmadı. Bugün için on dokuz Mayıs önemli bir gün. Bugünün, bugüne anlam katan e, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir konferansa e, evet diyerek e, sizlerle birlikteyiz bugün burada. Ama aynı zamanda on dokuz Mayıs bizim Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kuruluşunun da yıl dönümü. otuz üçüncü yıl dönümü. Şubemizin de kuruluşunun yirmi sekizinci yıl dönümü. Yani e, evet. Teşekkür ederiz. Sizlerle birlikte e, güçleniyoruz. Bu mücadeleye e, devam ediyoruz. Bugünle ilgili izin verirseniz e, bu önemli günde bir basın açıklamamızla başlayalım. Basına ve kamuoyuna. O güneş yeniden doğacak. Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa'nın üç yıl üç ay yirmi iki gün süren kutlu yürüyüşünün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun limanında atılan ilk adımın yüz üçüncü yıl dönümünü kutluyoruz. yüz üç yıl sonra yine iç ve dış sorunlarla boğuşuyoruz. Yine emperyalizm boğazımıza çökmüş, ülkemizi bölmek için oyun üzerine oyun kuruyor. Yine karanlık güçler ve hain işbirlikçileri iş başında. Üstelik günümüz koşullarının yarattığı sayıları milyonları bulan demografik yapımızı tarumar eden geçici sığınmacılar ve benzeri başka sorunlarımız da var. bin dokuz yüz on dokuzun karanlık tablosundan farklı olarak güzel yurdumuz bir silahlı işgal altında değil, Ama kimi zihinlerin işgal edildiği gün gibi ortada. Bütün bu olumsuzluklara karşın yüz yıl önce Kurtuluş Savaşı'nı zafere ulaştıran, Cumhuriyeti kuran, aydınlanma devrimleriyle ulusumuza çağ atlatan Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliği gibi Türk ulusunun bağımsızlık tutkusu, laik cumhuriyet ve demokrasi bağlılığı gibi yüz üç yıl önceye göre çok daha eğitimli ve zengin insan kaynağımız gibi milli mücadeledeki cesaret ve kararlılıklarını sürdüren kahraman kadınlarımız ve her yaştan gençlerimiz gibi Kemalist düşünceyi ve cumhuriyet değerlerini yeniden halkımıza ulaştıran deneyimli, eğitimli, gözü pek devrimci kadrolara sahip, ülke satına yayılmış ve otuz üç, otuz üç yıl önce bugün kurulmuş Atatürkçü Düşünce Derneği gibi ufkumuzu aydınlatan, umudumuzu yükselten, ulusumuzu yüreklendiren çok önemli değerlerimiz var.
Gençlerin başında Ekrem İmamoğlu geliyor. Ekrem İmamoğlu ne diyordu? Yolumuz uzun, işimiz çok. Ben de diyorum ki notlarım çok fazla, zamanım çok dar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Atatürk Havalimanı yıkılıyor. Bu yıkımı geçtiğimiz aylarda ibadette olduğu halde sanki ibadette değilmiş gibi tekrar açılan Ayasofya'da Atatürk aleyhinde yapılan konuşmalarla beraber düşündüğümüzde amacın ne olduğunu gayet güzel anlıyoruz. iki bin yirmi üç projelerinin, iki bin yirmi üç hedeflerinin bir bölümü. Şu anda Atatürk Orman Çiftliği ne halde olduğunu biliyoruz da kalan bölümlerinin konutu, konut yapımına açılması için çalışmalar var şu anda benim elimdeki notlarda. Atatürk Orman Çiftliği'nin kalan bölümleri konut yapımına açılıyor. Bir gazeteci demişti ki saray sıradan yapılmadı. Hilafet merkezi olarak yapıldı. Ahlat'ta bir saray yapıldı. Şimdi o yeterli görülmemiş, dokuz tane yanına küçük saraylar yapılıyor. Konut adı altında küçük saraylar yapılıyor. Bunu ilerideki dakikalarda anlatacağım Federe İslam Devleti ile beraber de düşünebilirsiniz. Ahlat'ta kurulacak dokuz tane ayrı saray kim için yapılıyor? Sağlık Müzesi'nde bir uçak var. Uçağın üstünde şöyle bir plaket var. Bu ambulans uçağı kırk yıl deniz aşırı topraklarımızda, yani Grönland'da ve Faro adalarında insanlarımızın sağlığı için çalıştı.
Hem ona hem de bu uçağı yapan Kayseri Uçak Fabrikası'nın personeline teşekkür ederiz diyor. Kopenhag'da bin dokuz yüz yirmi beşlerde Atatürk döneminde Danimarka'ya satılan uçak. Taliban da en çok Türkiye ve Amerika tarafından destekleniyor. Geçen de İnsan Hakları Komisyonu ne ki diye kaldırmışlar. Bu nedir demişler. İnsan Hakları Komisyonu nedir? Taliban Af- Afganistan'da kaldırıyor. Kadınların çalışmasını, okumasını filan zaten kaldırmıştı. Bir de bunu kaldırıyor. Ve bunları biz karşıladık. Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan yeni bir rapor açıklandı. Diyor ki elli yedi kişilik yetiştirdiğimiz devlet ve hükümet başkanlarımız var. Biz yetiştirdik diyor. Bunların içinde kim var? elli yedi kişi içinde Türkiye'den bir kişi var. Abdullah Gül. B O P eş başkanını saymamışlar. O yetişmemiş ama o sonradan. Herhalde açık öğretimden o. Ama Abdullah Gül normal bitirmiş. Yani bu ülkede rahat yaşat, yaşayamayız. Yaşatmıyorlar zaten bizi. Ama Atatürk bunu söylemiş, demiş ki emperyalizmin yüz yıllık planlarını bozduk, uyumamamız lazım. Uyursa erma, emperyalizm bizden bunun intikamını alır demiş. Bir şey daha söyleyeyim, üzül, üzülürsünüz belki ama Lozan'da, Lozan imzalandıktan sonra, şimdi otel orası, gittim oraya, konferansa gitmiştim Lozan'a. Orada İnönü çıktıktan sonra salondan İngiliz Büyükelçisi Lord Curzon'a soruyorlar diğer devletlerin delegeleri. Niye Türkiye'nin her dediğini yaptınız? Bizim isteklerimiz kabul olmadı. Buradan İsmet Paşa başarılı çıkıyor, karlı çıkıyor. İnönü şey, İngiltere Dışişleri Bakanı ne diyor biliyor musunuz? Biz böyle bir şey söyleyemeyiz mesela. Onlar emperyalizm söylüyor. Diyor ki Atatürk'ün ömrü çok uzun olmaz diyor. Yani şunu, önce şunu söylüyor. Diyor ki bir İsmet Paşa başarılı değil diyor. Burada başarılı olan Mustafa Kemal diyor. Ondan emirlerini alıyor. Her akşam alınan emirleri de İngiltere öğreniyormuş aslında. Yani telgrafla gelen İnönü'ye, Lozan'a gelenleri dinliyorlar adamlar. Diyor ki e, tabii onların başbakanı da ne demişti? Yüz yılda bir deha gelir. O deha da Mustafa Kemal'dir. Türklere geldi. Bir deha olduğunu kabul ediyorlar. Hiçbir şey yapamadık diyorlar, yapamayız diyorlar. Ve ama sonunu neyle bağlıyor? Atatürk'ün ömrüyle bağlıyor. O öldükten sonra gereğini yaparız diyor.
Bill Clinton diyor ki, Amerika'nın kontrolünde bir halife İslam ülkelerinin başında olursa bizim işimiz ve masrafımız az olur. Gördün mü Amerikalıyı? Diyor ve sonradan bir parti kuruluyor. Kemalizme son verin, Osmanlı'yla övün. Şimdi anladınız mı niye yeni Osmanlı filan mesela bir meydan görüyorsun, Osmanlı meydanı, Osmanlı kıraathanesi. Soruyorum, Osmanlı'nın en büyük paşası kim bakıyor? Lan Mustafa Kemal. Osmanlı'nın son genelkurmay başkanı kim? Fevzi Çakmak. Osmanlı'nın son Milli Savunma Müsteşarı kim? İsmet İnönü, Kurmay Albay. Ya Osmanlı bunlar. Bunlar Osmanlı'nın en parlak adamları. Bunlar Taraf Gazetesi'ne ödül vermişler. Taraf Gazetesi'ne orduyu, orduyu çökertmek, Ergenekon'u desteklemek için özel kurulan gazete şimdi kapalı. Başında kim vardı?
Ahmet Altan.
Onlar vardı. Yasemin Şongar vardı. Yasemin Şongar'ın eşi kim? Amerikalı. Nerede çalışıyor? İstihbarat örgütünde. Bunların hepsini biliyoruz. Bilmemiz lazım. Demek ki Taraf'a ödül vermiş, başka Samanyolu'na da ödül vermişler. Orada programa çıkmış. Adnan Tanrıverdi Samanyolu'nda. Evet, bunları anlattım size. Kimlerle ilişkileri var? Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı ve Uluslararası İlişkiler Kurulu üyesi gördük, değil mi? Onu okudum. Başka? Maliye Baş Bakanı ile ilişkisi var. Maliye Bakanı kendisini öven Adnan Bey'i övüyor. Yani Adnan Bey'in altında bir makam Maliye Bakanı. Bu gözlerime bak diyen. Bülent Arınç'ı ziyaret etmişler. Bülent Arınç. Dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Bülent Arınç. Bülent Arınç. Niye kabul ettin Bülent Bey sen bunu? Aa, ordu mu kuruyorsunuz diyor Bülent Arınç, biliyor musunuz? Ordu mu kuruyorsunuz? Ya ne demek ya, ordu mu kuruyorsunuz? Kimsiniz? Ne? Ne ordusu kuruyorsunuz? Nasıl oluyor bu ordu kurmak ya? Atatürk müsünüz ya? Ordu mu kuruyorsunuz diyor paşaya. Adnan Tanrıverdi'ye. Bunu yani aradaki samimiyet böyle. Ordu kuruyorsunuz. O şimdi diyecek ki ya ben rastgele söyledim. Ya ordu kuran adam senin yanında ne arıyor? Ne demek ordu kurmak ya? Meclis orduyu kurar ya. Ne demek ya? O konuşma var burada. Herhangi bir işlem yapılıyor mu? Yok öyle bir şey. Bu Ankara kitabı çok önemli. Bunu anlatabilirim. Bu adı Ankara ama Türkiye'nin kuruluşu var burada.
Biraz da şey var, e, yani anı da var bunda biraz. Evet, e, bu kitapları onu kim yapacak? Halkın uyan, halkın uyanması gerekiyor. Arkadaşlar Atatürk İstanbul, Samsun'a çıktığında siyasi parti mi vardı? Yoktu. Kuvayi Milliye vardı diyoruz. Müdafaa Hukuk Cemiyetleri vardı. Müda- Ankara Müdafaa Hukuk Cemiyet Başkanı kim? Benim hemşerim. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi. Nereli? Balalı. Ben de aslen Balalıyım. Atatürk nereli? Bala Milletvekili Atatürk. Niye? Başka ilçe yok. Çankaya yok, bir şey yok. Atatürk Bala'ya giderseniz Bala Belediye Başkanları Odası'nda Mustafa Kemal'in mazbatası vardır. Bala'dan seçilmiş Mustafa Kemal Ankara Milletvekili. Ben de Balalıyım. Sonra Gölbaşı olduk. Şimdi köyümüz Gölbaşı'na bağlandı. Gölbaşılıyım diyorum. Rıfat Börekçiler yetişirse, Rıfat Börekçi Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kuruyor. Vali karşı çıkıyor. Valiyi koyuyorlar Ankara'dan. Rıfat Börekçi önderliğinde ayaklanıyor halk. Yahya Galip var yanında. Yahya Galip sonra ne oldu? Ankara'da vardır Milli Savunma önünde. Yahya Galip Caddesi. Yahya Galip kim? Defterdar. Atatürk Ankara'ya geldiğinde Yahya Galip Ankara Vali Vekili olarak Atatürk'ü karşıladı. Yahya Galip. Valiyi kovdular. Niye? Padişah yanlısı Atatürk'ü istemiyor diye. Mustafa Kemal istemiyor diye. Yani şimdi siz şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir Rıfat Börekçi çıkar mı bir daha? Rıfat Börekçi ilk Diyanet İşleri Başkanı. bin dokuz yüz kırk beşlere kadar Diyanet İşleri Başkanı'ydı. Oğlu Fuat Börekçi, avukat, Ankara Belediye Başkanlığı yaptı Fuat Börekçi. Böyle eşi meclis üyesi, belediye meclis üyesi, Diyanet İşleri Başkanı'nın eşi meclis üyesi, belediye meclis üyesi. Yani bir şey daha söyleyeyim. Burada yazdım. Atatürk'ün odasına girdiği zaman Atatürk ayağa kalkıyor. Herkese ayağa kalkmıyor ama Rıfat Börekçi ayağa kalkıyor. Niye? Atatürk Ankara'ya geldiği zaman o Müdafaa Hukuk Cemiyet Başkanı'ydı. Bir de Atatürk'ün parası yoktu. <laughs> Çay içecek paraları yoktu. Paraları bitmişti. Para getiriyor. Gazeteler yazdı onu sonra kefen parasını getirmiş diye. Rıfat Börekçi değil filan gibi açıklamalar yaptı sonra ama kefen parasını getiriyorlar. Yani karı koca kefen parası olarak biriktirdiği parayı getirip Atatürk'e veriyorlar. Bana böyle din adamı lazım. Bana jete binip de bilmem nereye giden, beş yıldızlı otel bilmem ne yapan, hem İstanbul'da hem Ankara'da lojmanda oturur mu?